Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemizde yetiştirdiğimiz bu güzel bal kabağıyla nefis bir kabak tatlısı yapacağım. Eminim daha önce hiç bu kadar lezzetlisini yememişsinizdir. Görüyorsunuz, kocaman bir kabağım var. Daha önceki yıllarda daha büyük oluyordu ama bu yılki hava şartlarından dolayı ancak bu kadar büyüklüğe ulaşabildi. Şimdi öncelikle kabağımızı yıkamamız gerekiyor güzelce ve dış yüzeylerini yıkadıktan sonra da kurulamamız gerekiyor. Hiçbir toprak, kir kalmamalı tabii ki. Sonrasında önce baş kısmından keserek çıkartalım. Şöyle tüm etrafına çizik atarak, hafif bıçağı böyle ortaya doğru getirerek daha kolay çıkarabilirsiniz. Tabii ki direkt yanından ikiye böldükten sonra da baş kısmını kolayca çıkarabilirsiniz. İnsanın kendi yetiştirdiği bir ürünü yemesi gerçekten çok daha zevkli ve lezzetli oluyor. Tamamen organik, hiçbir katkı maddesi, gübre, hiçbir şey kullanmadım. Sadece hayvansal gübre kullandım. Görüyorsunuz içi sapsarı, çok güzel. Harika, lezzeti de öyleydi gerçekten bal kabağının apayrı bir tadı oluyor kendi yetiştirdiğiniz malın. Hiçbir işte organik olanın, hiçbir katkı maddesi kullanılmamış olanın. Tabii ki öncelikle çekirdeklerini içinden çıkarmamız gerekiyor. Birçok insan özellikle Türkiye'de pazarlarda bunu zaten dilimliyorlar. Hazır olarak alıyorsunuz tabii ki temizlenmiş olarak, sadece belki kabuğunu soymanız gerekiyor. Bazen onu bile soyuyor pazarcılar, sağ olsunlar. Hanımların işini kolaylaştırıyorlar. Ama bizlerin böyle bir imkanımız yok tabii ki. Biz kendimiz yapıyoruz her şeyi. Daha önce sizlere geçen haftaydı yanılmıyorsam bir Japon kabağından, Hokkaido kabağından bal kabağı çorbası yapmıştım biliyorsunuz. Onun kabaklarını da kendim yetiştiriyorum bahçemde. O da çok lezzetli oluyor gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi içini çıkarttıktan sonra çekirdekli kısımlarını artık kabuklarını soyabiliriz. Kabuklu olarak da bırakabilirsiniz. Böyle kaşıkla yiyebilirsiniz. Ama eliniz batmasın diye kabuklarını soymak çok daha güzel oluyor. Çatalla daha rahat yenilebiliyor gerçekten. Evet. Tamamen soyup temizledikten sonra artık kabakları doğrayabiliriz. Şöyle ikişer santim genişlikte yaklaşık olarak dilimlere bölelim öncelikle.
Ne kadar güzel görünüyor turuncu turuncu. Bunun çekirdeğini Türkiye'deki bal kabaklarından alarak, kurutarak getirmiştim. Bu sene ilk defa ektim bu cinsi. Gerçekten güzel oldu. Bir de dışı turuncu olanlardan ekmiştim ama onlar olmadılar. Köstebekler sağ olsunlar hallettiler dipten tohumlarını. O yüzden oluşmadılar. Biraz da bu salyangozlar çok yağmurlar yağdığı için onlar da yiyorlar ve kalmıyor maalesef. Bir fırın kabına dizelim. Ardından üzerine 200 mililitrelik su bardağı kullanıyorum her zaman biliyorsunuz. Onun ağzına kadar doldurarak bir bardak şeker ekledim. Toplam 1,5 bardak döktüm. Tatlı seviyorsanız 1,5 bardak gayet yeterli. Daha az tatlı olsun istiyorsanız bir bardak bile yeterli geliyor. Yaklaşık 2-2,5 kilo kadar kabak var burada. Bir bardak şekerle bir tepsi dolusu kabak tatlısı yapabiliyorsunuz. Daha fazla şeker eklemenize emin olun hiç gerek yok. Üzerini bir streç filmle sıkıca kapatalım ve bu şekilde en az 3-4 saat, mümkünse bir gece dinlendirelim. Şeker kabakları sulandıracak. Fırında yapacağımız için hiçbir şekilde su eklememize gerek kalmayacak. Bunlar da kabağın diğer yarısı. Onları da temizledim. Bir tencereye doldurdum. Üzerine de sadece yarım bardak su ekleyeceğim ve yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Daha sonra soğuyunca ezerek püre haline getireceğim ve buzluk poşetlerine koyup buzluğa kaldıracağım. Daha sonraki seferlerde tatlılarımda kullanmak için ya da börek yapmak için, balkabağı böreği yapmak için kullanacağım. Evet, 4 saat sonrasında oluştuğu su miktarı bu. Sabaha kadar bekleseydi çok daha fazla su oluşuyor o zaman. Ama bu kadar su miktarı da yeterli. Bir fırın pişirme kağıdını su altında ıslatıp sıktıktan sonra üzerine yayalım ve bu şekilde 200 dereceye ısıttığımız alt üst ayardaki fırına sürelim. İlk etapta iyice yumuşayıncaya kadar üzerinden kağıdı almanıza gerek yok. En son kağıdı alıp hafif üzerlerinin kızarmasını sağlayabilirsiniz. Ama bu şekilde de gördüğünüz gibi gayet güzel hafif böyle kızarıyor, yeterli geliyor. Daha kızarık seviyorsanız biraz üzerine mesela şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar pekmez gezdirebilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor.
Yumuşayıncaya kadar, hafif kızarıncaya kadar pişmesi yeterli. Daha sonrasında bırakın birkaç saat en az bir dinlensin, soğusun, iyice o şerbetini çeksin, kıvamı otursun. Bir gece dinlendirirseniz ertesi günü çok daha lezzetli oluyor gerçekten. İyice o şerbeti emiyor. Daha sonra bir servis tabağına alarak üzerine ceviz serperek servis yapabilirsiniz. Bazı yörelerde üzerine tahin de gezdirerek yeniliyor. Seviyorsanız yapabilirsiniz ama kabak zaten çok gaz yapan bir sebze olduğu için, tatlı olduğu için bir de üzerine tahin gezdirirseniz çok daha gaz yapan ve şişkinlik yapan bir tatlıya dönüşüyor maalesef. O yüzden biz sadece ceviz dökerek yemeği tercih ediyoruz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifimde yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen bu videoyu aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşın sosyal medya hesaplarınızda. Bana destek olun. Teşekkür ederim bunun için.